Vizyon'dan merhaba. İş dünyasından en yeni haberleri bulacağınız İşte Vizyon, yönetim, iletişim ve markalaşma eksenli ipuçlarıyla başlıyor. Sigorta sektörü yılın ilk çeyreğinde genel ekonominin yaklaşık dokuz katı üzerinde büyüyerek rekor kırdı.
on iki yıl önce beş yüz bin civarında olan sigortalı konut sayısı zorunlu deprem sigortası ile birlikte üç milyon beş yüz bine ulaştı. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerle karşılaştırıldığında Türkiye'de her ne kadar sigortalılık oranı düşük kalsa da son dönemlerde yakalanan büyüme ivmesiyle kişi başı prim üretiminde önemli artışlar yaşanıyor.
Avrupa'ya gittiğinizde insanların sigortasız neredeyse dışarıya adım atmadığını görürsünüz. Ama Türkiye'de sadece kasko ve trafikte ciddi bir ilerleme var. Ama hala yangında, konutta, istediğimiz yerlerde değiliz. Biraz da kaderci olduğumuzdan kaynaklanıyor galiba. Bakın İstanbul ciddi bir deprem tehlikesi altında. Hala orada bile DASK sigortasının yapım oranı yüzde yüz değil. Aslında bu çok acı. Çok kaderci olduğumuzdan kaynaklanıyor. Onun dışında çok küçük primlere riskimizi satabilecekken bunu hiç düşünmüyoruz bile. Ben hep şu mesleğimle ilgili şunu söylüyorum. Hiçbir meslek yoktur ki sizin başınıza bir şey geldiğinde çıkartıp para versin. İşte bu sigortacılık. E böyle bir hak varken bunu kullanmamak biraz tabii bana garip geliyor. En azından sigortacı olduğum için. Biz bir fanusun içinde değiliz çünkü. İnsanlar böyle algılar. Bana olmaz, bana gelmez. Nasıl olsa ben bunu yaşamam. Hayır, aslında bu risklerin hepsi hepimizin başına gelebilecek şeyler. Bir doğal afet oluyor. Bu sefer çıkıp diyorlar ki e, devlet bize yardım etsin. Ya devlet nereye kadar yetebilir? Devletin asıl görevi doğal afetlerden zarar görmüş insanlara yardım etmek mi? Hayır, bunun tedbiri var. Tedbirinizi alın. Ve bu sizin hayatınızla alakalı bir konu. Fabrikanıza su bastı ya da yangın oldu. Bittiniz gittiniz. Ama bunu bertaraf edebilecek bir şekil var. İşte sigorta. Bunu yapın ve rahat uyuyun.
Sigorta sektöründe yirmi üçüncü yılı geride bırakan Genel Müdür Cem Öztemel, sektörün özellikle kasko ve trafik alanlarında ciddi bir başarı yakaladığını da kaydediyor.
Geçmişe kıyaslarsak sigortacılık ciddi anlamda gelişti. Özellikle kasko branşı inanılmaz gelişti. Bugün aracınız bir kaza yaptığında çekicisinden yedek araca kadar her şeyi veriyor sigorta şirketleri. Geçmiş dönemlerde bu böyle değildi. Ciddi anlamda iyileşme var.
Artık sadece e, sigorta poliçesinin içerisinde hasara karşılık gelen teminatlar yok. Asist hizmetleri dediğimiz teminatlar da var. Bugün ev poliçesi yaptığınızda size çilingirci hizmeti geliyor, camcı hizmeti geliyor. Bunlar da bu poliçenin içerisinde. Hatta ve hatta ambulans hizmeti bile var. Aslında siz bir poliçeyle birçok teminatı satın almış oluyorsunuz.
Gerçekleşen son yasal düzenlemelerin sektörü düzene soktuğunu kaydeden Cem Öztemel, bu durumun ihtisaslaşmayı da beraberinde getirdiği görüşünde.
Şu an acente olmanın da belirli prosedürü var. Artık e, teknik elemandan tutun da satışa giden e, satış elemanlarının bile belgesi olmak zorunda. Bir anlamda kalite geldi. Yani herkes sigorta poliçesi satamıyor. Bu işi öğrenen, gerçekten poliçenin ne demek olduğunu bilen kişiler satabiliyor. E, bu da bizim kalitemizi arttırdı. Şu an ben dahil tüm teknik servisteki çalışan elemanlarımızın S G E M belgesi var. Zaten olmak zorunda. E, olmadığı takdirde çünkü ekranlara bile oturtamıyoruz. Bu da bu işin kalitesini arttırdı.
Şirket içi ve sektöre dönük eğitim çalışmalarını devam ettiren Atasal Sigorta, yeni şubelerle hizmet alanını genişletmeyi planlıyor.
Sadece ben odaklı olmaması için şube ağımızı genişletmek istiyoruz. Dolayısıyla yatırımlarımız sadece İzmir içinde kalmayacak. Diğer şehirlere de şube sayımızı arttırarak bir anlamda bu işimize yatırım yapmış olacağız.
Türkiye'de alışveriş kültüründe ve A V M yatırımlarında önemli değişimler yaşanıyor. İstanbul'un yanı sıra İzmir, Ankara, Konya, Adana ve Bursa gibi birçok kentte A V M sayılarında her geçen yıl önemli artışlar gözleniyor.
A V M yatırımları son dönemlerde Türkiye'de en çok yatırım yapılan alanlardan biri haline geldi. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren cazibesi artmayı başaran A V M'ler, sektöre giren yeni yatırımcıların da katılımıyla ciddi artış gösteriyor. A V M yatırımlarına iki bin iki yılında Aydın Söke'de başlayan Karakaşlar Grup, yedi A V M yatırımıyla Türkiye'nin önemli yatırım grupları arasında yer alıyor.
Biz alışveriş merkezi işine iki bin iki yılında başladık. Ee, bu yolculuğumuzda Söke'de üç tane, Muğla'da bir tane, Kütahya'da bir tane, e, Susurluk'ta bir tane olmak üzere şu ana kadar altı tane alışveriş merkezi açtık. Türkiye'nin her yerine yayacağız ve her yerde olacağız.
Grup geçtiğimiz yıl Salihli'de yedinci alışveriş merkezini hizmete açtı.
Bu sadece Salihli değil, bölgenin alışveriş merkezi olacak. Alaşehir, Kula, Ahmetli, Turgutlu, bütün herkesi buraya toplayacağız. Burada toplam dört yüz bin nüfus var. dört yüz bin nüfusun da tek alışveriş merkezi olacak burası. İnşallah her yerde, Ege'nin her yerinde, herkesin bildiği, herkesin ulaşabildiği alışveriş merkezi haline gelecek.
Doğru lokasyon ve kapasitenin yatırımda kritik önem taşıdığına vurgu yapan grubun yönetim kurulu başkanı Yusuf Kemal Karakaş, A V M'lerin artık yaşam merkezleri haline geldiğini kaydediyor.
Alışveriş merkezimizin içinde e, iş yapmayanı yok. Hepsi şu anda iş yapıyor. Bu da şunu gösteriyor. Doğru lokasyonda, doğru kapasitede alışveriş merkezleri yapıyoruz. Anadolu'da çok büyük alışveriş merkezleri yapıp bazılarının, bazı kiracılarımızın mutsuz olmasını değil, daha kompakt alışveriş merkezleri yapıp bütün kiracılarımızın mutlu olacağı alışveriş merkezleri üretiyoruz. Doğru lokasyonları seçiyoruz. Bundan dolayı başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Firmalar da bu yüzden destek vermeye devam ediyorlar. Onlar destek verdiği müddetçe de biz yolumuza devam edeceğiz. Bizim eskiden e, anlayışımız büyük metrekareler verip ucuz kira almak koşuluyla mağazaların ürünlerini çok fazla teşhir edebilmelerini sağlamaktı. Fakat e, geldiğimiz noktada dokuz sene önceki nokta aynı değil. Bugün daha küçük metrekarelerle gene ucuz kiralama yapmaya çalışıyoruz. Bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Alışveriş merkezlerini görsel olarak çok değiştirdik. Çünkü eski dokuz sene önce yaptığımız alışveriş merkezleri sadece fabrika satış mağazalarıydı. Yaşam merkezleri değildi. Ve bundan sonra yapacağımız bütün alışveriş merkezlerinde aynı zamanda yaşam merkezi olacak. Biz alışveriş merkezlerimizi sadece bölgeye değil, yoldan da bir pay alması üzerine kurguluyoruz. Bizim Susurluk'ta yapmış olduğumuz Outlet Park yüzde yirmi sekiz yoldan pay almaktadır. Ama yüzde yetmiş ikisi gene bölge halkıdır. Bunu ters orantılayan olduğunu zanneden arkadaşlarımız var, öyle değil. yüzde yetmiş ikisi bölgeden geliyor, yüzde yirmi sekizi yoldan geliyor. Ama biz o yüzde yirmi sekizi bütün alışveriş merkezlerimizde yollardan almaya devam etmek istiyoruz. O yüzde yirmi sekiz çok ciddi bir kiracılarımıza kar artışı sunuyor çünkü. O yüzden onları alıyoruz. Bizim gelmiş olduğumuz çıkış noktamız ticaret. Ticaretten gelme olduğumuz için bize öğretilenlerle kazandığımız tecrübe ticari anlamda doğru yerleri seçmemiz özelliğini bize verdi herhalde. O yüzden doğru yerleri seç-, seçtik bugüne kadar. Bundan sonra doğru yerleri seçmeye devam edeceğimizi düşünüyorum.
İstanbul'daki trafik ve otopark sorunu sürekli artıyor. Özellikle otopark sorununa dönük özel sektör ve kamu farklı çözüm yolları üretmeye başladı.
Fazıl Özen on yıllık Ar-Ge çalışması sonunda faydalı model patenti de alarak elektromekanik katlı otopark sistemini hayata geçirdi. Sistem Türkiye'de yaşanan trafik ve otopark problemine çözüm getirmek amacıyla dönme dolaba benzer şekilde üretildi.
Kendi patentini aldığı, kendi tasarımı olan yüzde yüz Türk malı olmasından övündüğümüz Polipark diye bir ürünümüz var. İstanbul'umuza kazandırmış olduk. Şu anda İstanbul'a uygulamaları devam etmekte. Sistemlerimiz on ikili, sekizli, yirmi dörtlü şekliyle çalışmakta. Şu anda yeni siparişler için yeni görüşmeler yapmaktayız. Yurt dışından da yoğun talep görmekte. İnşallah e, ziyadesiyle artarak devam edecektir.
Sistem pratik, taşınabilir ve ekonomik olması yönüyle dikkat çekiyor.
Sistem mobil bir sistem, taşınabilir bir sistem. elli üç metrekareye yirmi dört araç park edebildiği e, oldukça ekonomik bir sistem. Yani büyük devasa katlı betonarme otoparklar yapmak yerine mobil, taşınabilir, pratik, e, dönme dolap tarzı çalışan az metrekareye çok araç park etmeye, dikeyde park etmeye yarıyor. Herkese bir kumanda verdiğinizde otuz saniye, kırk saniye gibi kısa sürede aracınız aşağıda hazır halde alıp gidiyorsunuz aracınızı beklemeden. Araçlar kapalı otopark alanında kalmış oluyor. İşte çevre güvenliğine karşı kendisi kapalı kabinler içerisinde emniyette oluyor. Hava şartlarından etkilenmiyor. Ee, araç anahtarını bırakmak icap etmiyor. İnsanlar arabasını kilitleyerek, park ederek gidebiliyor. Yani iki nokta bir metrekare gibi bir, bir arabaya düşen otopark alanı e, gerekiyor. Yani yirmi dört aracı e, elli üç metrekareye park edebiliyorsunuz. Sonra e, bu arsayla ilgili bir başka bir tasarruf, başka bir proje gerçekleştiğinde makineleri başka bir parklara taşıyabiliyorsunuz. Büyükşehir belediyelerimizin, bele-, ilçe belediyelerimizin, belediye başkanlarımızın incelemesi ne kadar avantajlı olduğunu bizlerden dinlemesi gerekir. Gerçekten yaşanan park problemi artık hayatımızı çekilmez hale getirmiş. Hem İstanbul trafiği rahatlayacak hem de park problemi tamamen ortadan kalkmış olacak.
bin dokuz yüz doksan iki yılında Fazıl Özen tarafından kurulan Politeknik, tiyatro sahneleri ve sahne sistemleri konusunda da hizmet veriyor. Özgün mimariye sahip dönen restoranların yapımını da gerçekleştiren şirket, yurt dışında da projeler hayata geçiriyor.
Son zamanlarda Türkmenistan'da işlerimiz yoğunlaştı. Orada dönen restoranlar, tiyatro salonları, dönen küreler, hareketli mekanik sistemler, yani spesifik konstrüksiyon gerektiren, tasarım gerektiren özel projelerde ve artı yoğun bir şekilde çelik konstrüksiyon imalatlarda oralarda hizmet etmek nasip oldu. Şu anda yoğun olarak oralara çalışıyoruz.
Son dönemlerde tarım ve sanayi alanındaki yatırımlarla Manisa ciddi gelişim ivmesi yakaladı. Gelişen sanayi ve yatırımlar bölgede yeni iş alanları ve istihdam odaklı projelerin oluşmasında önemli rol üstleniyor.
Gerçekleşen önemli yatırımlarla tarım kenti olmanın ötesinde sanayi kentine dönüşen Manisa, tarım ve sanayi alanındaki hamleleriyle ciddi bir gelişim ivmesi yakaladı.
Manisa organize sanayisi çevre illere baktığımızda çok ileri gitmiş bir durumdadır. Bunun da en büyük etkenlerinden birisi iki bin altı yılında Avrupa'nın en iyi yatırım kenti seçilmesi, iki bin yedi yılında dünyada yatırım yapılacak en iyi sanayi bölgesi seçilmesinin payları çoktur. Manisa aslında tarım kentiydi, sanayi kentine dönüştü. İnsanlarımızın çoğu eskiden bundan yirmi sene öncesine kadar çiftçilikle, tarımla, hayvancılıkla uğraşırdı. Ama değişen çağa ayak uydurmak zorunda kaldılar. Tarımcılıktan daha çok sanayi kentine dönüştü.
Son dönemlerde ciddi bir büyüklüğe ulaşan personel taşımacılığı sektörü, özellikle sanayinin de hızlı geliştiği bin dokuz yüz seksenlerden bu yana günlük yaşamın vazgeçilmezi haline geldi.
Personel taşımacılığının önemi ilk başta üretimle alakalı bir olay. Düşünün, bir fabrikanın iki tane işçisinin o gün işe gitmemesi o fabrikayı çok fazla sıkıntıya sokmaz. Ama bizim iki tane personelimizin işe gelmemesi en basiti iki aracın o gün servise çıkamaması ve İki araç fabrikaya gidemediği zaman o fabrikanın üretim planının aksaması ve iş gücü kaybı demektir. Bunun için firmaların en çok önem verdikleri şey personel taşımacılığı konusudur. Çünkü birebir üretimle alakalıdır. Saatinde gelip ve saatinde gitmesi, çalışanın güvenli bir şekilde yolculuk etmesi çalışma aktivasyonu yönünden çok önemlidir. İnsanlar her gün kendileri belli bir araca binip gidemiyor. Bunun için işletmeler tarafından personelin düzenli ve saatlerine uygun sağlıklı bir şekilde iş yerlerine, evlerine gidip gelmesi için servis hizmeti alıyorlar.
iki bin bir yılında faaliyet göstermeye başlayan M S Turizm, personel ve öğrenci taşımacılığı, özel gezi, tur ve eğlence organizasyonlarına dönük taşımacılık hizmetleri veriyor.
Ne kadar kaliteli genç araçla insanları taşırsanız can güvenliği de bu kadar artmış oluyor. Atıyorum bir yirmi yaşındaki araçla bir insanı taşıdığınızı düşünün, bir de beş yaşındaki araçla. Konfor ve güvenlik çok farklı. Sonuçta taşıdığınız insan can, sorumluluğu çok ağır. Normal sıradan bir yük taşımıyorsunuz. İnsan taşıyorsunuz, yani geri dönüşümü olmayan bir şey. Can kaybının telafisi mümkün değil. Onun için modern ve genç araçlarla bu işi yapılması gerektiğine inanıyoruz. Ve bu da müşteri memnuniyetini ve can güvenliğini de birlikte getiriyor.
Manisa'da taşımacılık sektöründe ilk sıralarda yer almayı hedefleyen kuruluş, yine bölgede kart okuma sistemi, bilgi mesajlarının gönderilmesi, bölge tanımlama sistemleri gibi ilkleri halkın hizmetine sundu.
Bizim hedefimiz inşallah bundan sonra Manisa'mıza daha büyük yatırımlar yaparak gereken hizmeti vermek için daha fazla çalışacağımıza inanıyorum.
Son yıllarda gerçekleşen yeni konut projeleri büyük şehirlerin çehresini değiştiriyor. Ankara Göksu bölgede hayata geçen yeni projelerle önemli bir değişim yaşıyor.
Birçok büyük şehirde gözde semtlerde konut projeleri hızla devam ederken bazı projelerde yeni semtlerin öne çıkmasında önemli rol oynuyor. Kentsel dönüşüm projeleri kapsamında Ankara Büyükşehir Belediyesi de Eryaman'da başlattığı projeyle bölgeye yeni bir çehre kazandırmayı amaçlıyor.
Şu anda satışlarımız e, beklediğimizin ötesinde bir gelişme oldu. Çünkü e, Göksu Vadisi Rekreasyon Alan projesi çok yeni duyulmuş bir proje. Bu proje e, Ankara'ya çok büyük bir rahatlık ve nefes verecek. Özellikle de göç sirkülasyonu sağlayacak. Bu bölgede e, bir yoğunluk olduğu için de rahat, e, kişi başına düşen e, yeşil alan, kişi başına düşen otopark sayısı e, çok rahat bir e, bölge. Dolayısıyla çekim merkezi haline geldi bu bölge. Çok yeni olmasına rağmen çok ciddi talepler var bu bölgede. Ee, özellikle rekreasyon alanı, işte göller var, e, vadiler var, e, vadinin etrafında orman var, yürüyüş alanları var, tenis kortları var, yürüyüş alanları dediğimiz gibi yani çok rahat bir bölge olacak bu bölge.
on bin beş yüz metrekare alanda yapımı devam eden proje, yoğun sosyal donatı alanları ile dikkat çekiyor. Şirket sosyal donatı alanlarını planlarken engellileri de unutmamış.
Projemizin tamamında yeşil alana çok önem verdik. Botanik parkı, yürüyüş yolları, verandaları, her şeyi sitenin içinde düşündük. Ee, şunu da altını çizerek söyleyeyim. Engelliler için, engelli vatandaşlarımız, müşterilerimiz için her şeyi onlara uygun, her şeyi onlara, onların hayatını kolaylaştırabilecek seviyede tuttuk. Projemiz dört artı bir bir proje. Toplamda net kullanım alanı yüz kırk dokuz metrekare. Brüte baktığımızda yüz doksan küsürleri görüyoruz. Sosyal olanakları da zaten saymakla bitmiyor. E, açık havuzumuz, Türk hamamımız, fitness salonlarımız, sitenin altında salonların içinde kendilerine ait duşakabinleri, duş odaları vesaire. Bunların hepsi gerçekten müşterilerin tercihine göre yönlendiriyoruz. E, sitemizde olmazsa olmaz dediğimiz hiçbir şey yok. Müşterilerimiz hani ekstra şu da var mı dediğinde her şeye cevap vermek bizim için mutluluk verici. Yani bu sitede biz en çok müşterilerimizin konforunu düşündük. Konforlu mekanlar tasarladık, tasarlamaya da devam ediyoruz.
Kaliteli malzeme kullanımı, konfor ve sosyal donatılar konut seçiminde ilk sıralarda geliyor.
Mutfak dolaplarımız, mutfak tezgahımız, akrilik tezgah, yönetmeliğe uygun malzemeler kullanıyoruz. Birinci sınıf malzeme, birinci sınıf işçilik. Bu da zaten dairenin içine girdiğinizde birebir kendini gösteriyor. Ee, banyolarda kullandığımız vitrifiyelerimiz, bataryalarımız, bunların hepsi birinci sınıf malzeme. Ve biz bunların garantilerini kendimiz de veriyoruz. Firmalarımızdan da bu garantiyi alıyoruz. Ee, müşterilerimiz de zaten girdikleri zaman birinci sınıf kalitede malzemeyi görüyor ve anlıyor.
İş sağlığı ve güvenliği konusunda atılan adımların önemine dikkat çeken Ünsal Gök, gerçekleştirdikleri projelerde bu konuya önem verdiklerini belirtiyor.
İşçi sağlığı ve işçi güvenliği konusunda gerçekten son zamanlarda yapılan değişiklikler, özellikle yasal değişiklikler, mevzuatlar çok geç kalmış mevzuatlar ve değişikliklerdi. Ve gerçekten şu anda bunu çok faydalı ve gerekli görüyoruz. Biz firmamız adına öncelikle işçi sağlığı ve işçi güvenliği bizim için çok önemli. Şunun için çok önemli. Her şeyden önce işçi sağlığı ve güvenliği inşaatlarda alınan tedbirler çok böyle pahalı tedbirler değil. Çok ekonomik tedbirler, olması gereken tedbirler.
Kentsel dönüşüm bölgelerinde ilk projeye cesaret etmenin önemini vurgulayan Erdemli Grup Yönetim Kurulu üyesi Ünsal Gök, Eryaman Göksu'da yeni proje hazırlığında olduklarını kaydediyor.
Kentsel dönüşüm projelerinde ilk olmak gerçekten biraz cesaret gerektiriyor. Biz bu bölgede biraz cesaret örneği göstererekten buranın ilk tabir yerindeyse kazmasını biz vurduk bu bölgede. İlk biz başladık, sonra daha başka projeler de bu bölgede hayat buldu. Ve şu anda çoğu firmalar ruhsat aşamasındalar, proje aşamasındalar. Zamanla bu bölgenin cazibe merkezi olduğunu herkes görecek. Şirket olarak hedeflerimiz bu projeden sonra birkaç projemiz daha var. Taslak halinde şu an. Onların takipçisiyiz. Onları biraz daha konforlu, biraz daha günümüz insanının ihtiyaçlarına cevap verebilir projeler olması hususunda gayret sarf ediyoruz.
İş dünyasından en yeni haberleri ekrana taşıdığımız İşte Vizyon'un sonuna geldik. Haftaya iş yaşamının içinden birbirinden farklı konu ve dosyalarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.